Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. 57 TL'ye bu hesaba nasıl sahip olduk? Ayrıyetten de oyundaki en nadir setlerden bir tanesi bendeymiş arkadaşlar. Buna da yeni yani haberim oldu. Ben böyle bir şey bilmiyordum normalde. Yani bu kadar nadir bir setin bende olacağını bilmiyordum arkadaşlar. Bunları göstereceğiz. Şimdi bu benim kendi hesabım, hem ufak bir tanıtım olacak hem de bu videoda bol bol UC dağıtacağız ve bir kişiye de Bugatti hediye edeceğiz arkadaşlar. Bu videoya eğer 5000 like gelirse arkadaşlar, yorum atan, yorumlarda kalpli yorum atan bir kardeşimize Bugatti hediye ediyoruz. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Bugatti kısmına geliyoruz. Bugatti'de neyimiz varmış? 635 tane birikmiş puanımız var. UC'miz var. PUBG Mobile'de sağ olsun yolluyor. Buradan alacağız kartımızı. Bir kardeşimize hediye edeceğiz 5000 like'da arkadaşlar. Ayrıca yorum yapanlardan da 5 kişiye de Royal Pass veriyoruz arkadaşlar. Bunların sonuçları Instagram'da açıklanıyor. O yüzden Instagram'ı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi bunları kapattık. Şimdi bir günün ilklerini çevirelim. Sonra bir ufak bir tanıtıma geçeceğim arkadaşlar. Benim hesabım diğer YouTuber'ların gibi hesapları gibi çok böyle uaa falan bir hesap değil arkadaşlar. Elimizden geldiğince çok fazla para harcamadan yaptık bu hesabı ve sadece ben 57 TL harcadım bu hesaba. Neler olduğunu hepsini göstereceğim. O nadir seti de göstereceğim. Bunu daha olan kimse görmedim arkadaşlar ben oyunda. Eğer kimse varsa yorumlara yazsın. Bende bu set var veya şu yayıncıda bu set var diye bir yazın arkadaşlar. Ben merak ediyorum. Şimdi şuna da basalım. Çünkü bu seti çok salakça bir yerden almıştım ben ve salakça bir para harcamıştım. Kimsenin yapacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi nelerimiz var? İlk önce gelelim. Buradan buna bir basalım. Şimdi arkadaşlar 3 tane Ultimate Suite'imiz var. Şu 1 ile 2'yi almıştım ben. Daha sonra bunu da almıştım. Bu çok hoşuma gitmişti. Diğerlerini almadım. Param yetmediği için alamadık. Çünkü ben dediğim gibi oyuna çok fazla para harcamıyorum. Başka benim çok sevdiğim burada kadın Firavun var. 3 yıldız arkadaşlar. Benim bu arada X suite'lerimin hiçbiri full seviye değil arkadaşlar. 5 seviyede kuzgun var. Bunu da altılayamadım. Sonra şeyler var. Silahlı hizmetçi seti var. Mumyamız var. Bunu da 60 UC'mine çıkarmıştım. Çok basit çıkarmıştım arkadaşlar. Bunu da ilk onu da çıkarmıştım. Ayrıca işte bunlar seri katil setleri, buz diyarı seti, daha sonra çete lideri seti, ondan sonra ejder avcısı seti, ne bileyim işte kusursuz tetikçi seti, ne bileyim işte işgalci seti, ne bileyim Godzilla seti gibi güzel setlerimiz var arkadaşlar ama çoğu benim Royal Pass'ten gelen setler veya bedava böyle bir yerlerden dızladığım setler gördüğünüz gibi. Burada normal çıkardığım setler var. Benim en çok sevdiğim setlerden bir tanesi de şu arkadaşlar, oyunda uzun sezonlar boyunca yeraltı soylusu setini giydim. Onların çarkından da şu kan bağıyla mekanik ölümü almıştım. Bunların da emojileri çok güzeldi. O zamana kadar oyuna gelmiş en güzel emojilerdi. Gördüğünüz gibi çok fazla para harcanmış bir hesap değil ama güvendiğim bir iki tane nokta var oyunda arkadaşlar. Bunları sizlere göstereceğim tabii ki de. Şöyle bunlar da yine böyle günün ilkinden çıkardığım, kesinlikle para harcamadığım, böyle 10 UC'ye çıkardığım setler falan. Çünkü çıkarmıyorum. Bunu mesela ilk onlu da almıştım. Bunu da geçen günün ilkinden çıkardım 10 UC'ye. X suite'lerimizin hepsi var arkadaşlar. Karanlık Efendi X suite'imizi aldık. Bunun videosu var kanalda. Gizemli Soytarı da aynı şekilde. Silvanus'umuz hediye gelmişti bize. Çığıs da ikisi hediye gelmişti. Burada Poseidon'umuz var. Bir de burada iki seviyede Firavun'umuz var. Bunları böyle tabii ki de gönül ister ki fulllemek ama onlara gücümüz yetmiyor arkadaşlar. İnşallah bizim de gücümüz yeter ve bunları fulleriz.
Sonra geldik buraya. Silahlar kısmını bir göstereyim arkadaşlar. Silahlar kısmında da çok fazla silahımız var. 54 tane yükseltilebilir silahım var ama hep bir tanesi hariç hepsi düşük seviye arkadaşlar. Sadece aralarından maskara full. Bakayım şöyle, maskaramız 7 seviye. Buz diyarımız var 1 seviye. Godzilla'mız var 1 seviye. Balkabağımız 1 seviye. Bunların hepsi birer seviye arkadaşlar. AK'ler falan. Arada bazılarını 4 seviye yaptım. Sadece ölüm duyurularını açtım. Sandıklarını açamadım. Dediğim gibi bunlara çok fazla para gidiyor. Biz öyle oyuna para yatıran bir insan değilim. Ben bu oyuna harbiden bir kere sezon 9'da bu hesabı açtım. Bu benim ikinci hesabım. Sadece bir kere Royal Pass aldım. O zaman Royal Pass 57 liraydı arkadaşlar. 660 UC'ydi o dönemde. Böyle sadece elimden geldiğince basabiliyorum. Ha bu arada 4 seviye, yani böyle keskin nişancıda 4'er seviye var. AR'lerde 4'er seviyemiz var. Ama full bir tane silahımız var. Başka da full silahımız yok arkadaşlar. Hemen şöyle arka tarafa gidelim. Bugatti'miz var arkadaşlar. 3 yıldız. Bunu Ahmet abi hediye etti. Hatta doğum günü hediyesi gibi sayıyorum ben bunu. Ondan sonra Lamborghini'miz, Aventador'umuz var. McLaren'ımız var. Bunları da ben sizlere şuradan göstereyim hatta. Şöyle basalım. Envanter kısmına hangi araçlarımız var? Burada bir tane şeyimiz var arkadaşlar. Bunu kendim çıkarmıştım. Lamborghini Urus'umuz var. Başka burada yok arkadaşlar aracımız. Burada bir tane sadece şu var. Onun haricinde başka bir aracımız yok. Pickup kısmı boş. Sedanlarda burada geçen gün bunu çıkartıp 3 yıldız yaptım arkadaşlar. Benim oyundaki en sevdiğimden bir tanesi. Koenigsegg'imiz var arkadaşlar. Başka neyimiz var? Tesla'mız var. Başka da bir şeyimiz yok. Buralar dolu değil. Burası boş arkadaşlar. Bu da boş. Buradan da 3 tane kırmızı arabamız var. Yani üçünün de burada olması canımı sıktı. Keşke bunlar Toros'larda veya şunlarda olsaydı diye çok üzüldüm ama artık yapacak bir şey yok. Motosikletimizde bir tane yükseltilebilir motosikletimiz var. Başka bir şeyimiz yok. Buggy tarafında bunlar var. Buggy'de zaten daha düzgün bir şey gelmedi. O yüzden bu tarafa da çok fazla bakmayalım. Hatta şöyle sedan kısmından da şunu koyalım. Arkada dursun arabamız. Heh, dur lan. Heh, koy şöyle. Tamam, arkada dursun çıtırdan. Heh, setler kısmında arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki abi nadir seti neyi var? Aa dur, size bir şey göstermedim. Şimdi şunları bir birleştireyim. Şunları bir birleştireyim. Benim istediğim bir tane daha set var arkadaşlar. Onu da eğer istiyorsanız yorumlara yazın. Bunun kutu açılımını yapayım. Malzeme sandığında arkadaşlar 445 tane malzeme sandığım var. 445 taneyle bakalım bunu çıkartabileceğiz mi? Bunun emojisi çok tatlı çünkü. Biliyorsunuz şu emoji güzel. Bunu da o yüzden çıkarmak istiyorum açıkçası. Oraya bir 400 tane harcamayı düşünüyorum. Çünkü buraya çok fazla genellikle güzel setler gelmiyor biliyorsunuz. Heh, şimdi gelelim bak. Size bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Benim kaç tane? 112 tane parçacığım var arkadaşlar. Malzemem var yani 112 tane. Bunu da hesapladım. Yaklaşık bir böyle 10 tane silah falan istediğim seviyeye getirebiliyorum. Böyle öldürme mesajlarını falan alabiliyorum. 10-15 tane silah. Bunu da tek bir video yapacağım. Böyle sağlam bir UC PUBG Mobile'den geldiği dönemde şey yapacağım. Hem kutu açılımı yapacağım arkadaşlar. O gelen sandıklara basacağım. Hem de oradan ne yapacağız? Beraber o silahların hepsini fulllemeye çalışacağız. Şimdi bak sezondan mesajlar kısmına basayım. Bakın bunlar hep geleceğin yıldızlarından gelmiş. PUBG Mobile'den gelmiş. Sponsorlardan geliyor arkadaşlar. UC'ler görüyorsunuz.
Şimdi siz bunları nasıl yapacaksınız? Ben dün kanalda bir tane video attım. Bu videonun sonuna da koyacağım o videoyu arkadaşlar. Kanalda da var zaten bir önceki video. Orada sizlere böyle oyun içerisinden PUBG Mobile'den nasıl UC kazanacağınızı gösterdim arkadaşlar. Ayrıca aylık 80 dolarda nasıl para kazanacağınızı gösterdim. O videoyu mutlaka gidin izleyin. Siz de böyle sadece TikTok çekmeniz bile yeterli arkadaşlar. Siz de böyle PUBG Mobile'den her ay 5000 5000 5000 UC alabilirsiniz. Ben bu hesabı tamamen bedava parayla dizdim. Sadece PUBG Mobile'den ve sponsorlardan ve takipçilerimin attığı hediyelerle dizdim arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi cebimden bir para çıkartıp bu hesaba para yatırmadım. Halen de yatırmıyorum. Mesela burayı açıyorum. Yani arkadaşlar gördünüz yani videodayken Ebeda'ya tek 10 UC'ye tek attım. Yani olabiliyor arkadaşlar böyle bak 10 UC, 10 UC, 10 UC teşekkürler. Bakın gördüğünüz gibi yani şansım var arkadaşlar, Allah'a şükür bu Ramazan günde videomuzu çekerken de çıkardık. 10 UC'ye Ebedi damlası planörü çıkardık. Yani bak yani hesabımda bir tane daha destansı oldu. Toplam destansı sayısını merak edenler var. Ha, benim hesapta çok önemli şeylerden bir tanesi popülerliğimiz çok arkadaşlar. 43 milyon popülerliğimiz var. 6 seviyeyiz burada. Burayı da 7 milyona kasmayı düşünüyoruz. Bu arada popülerlik atanlara teşekkür ederim. 75 bin popülerlik atanlara da Royal Pass alıyorum bu arada. Haberiniz olsun arkadaşlar. Burada da dünya sıralamasındayız. Hatta bir bakalım dünyada kaçıncı sıradayız. Şöyle bir aşağı doğru inelim. Rütbe kısmına basalım. Şuradan popülerlik kısmına basalım. 250'deydim de düşmüşümdür büyük ihtimalle. 475'e kadar düşmüşüm arkadaşlar. 250'deydim ben normalde. Dünyada en iyi 250 kişi arasındaydım. Ama popülerlik kasmayı bıraktığımız için 475'e kadar düşmüşüm. Bayağı düşmüşüm bu arada. Bu kadar düşmeyi beklemiyordum. İnsanlar kasıyorlar. Hele bu son popülerlik savaşları geldikten sonra bayağı kasmaya başladılar. Hatta böyle bugünkü yarışta da beni bir yeniyorlardı gibi. Bu arada destek olabilirsiniz. Sağ olsun takipçilerim sayesinde bir 3'e katladık buradaki arkadaşı. Umarım son dakika bir sürpriz yapmaz. Bunu da yenmiş oluruz. Başka neyimiz var günün ilki? Böyle ben bugün bak bir şanslıyım ha. Yani bugün bir şanslıyım. Bir güveniyorum kendime. Belki bir şey. Bir tane de şundan açacağım. Dur bakayım. Geçen gün çünkü böyle bir tane bastım. Destansı set çıkardım. Yine bir yok tamam. Ha şeye basacağım. Dur malzeme sandığına basayım. Sonra şu gizemli sandığa beraber gideriz arkadaşlar. Malzeme sandığına geldik. Şöyle bir tane onu vuracağım ya. Dur bakalım. Belki ondan set alırız. O videoyu da başka bir zaman çekeriz arkadaşlar. Ah geçe basacaktım, basamadım. Tamam, bugün şansımız çok fazla zorlamayalım. Bu bende yokmuş. Bunu da çıkardık <laughs> olduk, çıkarmış olduk yani. Atıyor bu ara sağ olsun PUBG Mobile. Heh, geldik sete. Şimdi arkadaşlar bu set oyunda çok salak bir set ve ben göstereceğim. Evet aha burada. Patlangaç seti. Ve bu set halinde arkadaşlar. Bakın bunu kafalığını da takayım ben sizlere. Nerede bunun kafalı? Heh. Patlangaç başlığı. Arkadaşlar böyle bir şey gördünüz mü oyunda? Yani şu elindeki silahı nasıl bırakıyorduk? Bir saniye. Şuradan silahı kapat diyelim.
Evet. Arkadaşlar böyle bir set gördünüz mü ya? Ya cidden soruyorum size. Böyle bir set gören oldu mu oyunda? Ya ben şu anda bir roketim. Ben bunu eskiden pubg Mobile turnuvalarında giyiyordum arkadaşlar. Yayıncılar arası turnuvalar oluyordu. O turnuvada ben bu seti giyiyordum. Çok fazla yayıncı geliyordu. Nereden aldın bunu, nereden aldın diye. Böyle insanlarda her yayıncıda böyle bir tane set oluyor. Birinde işte mor bir tane tavşan gibi bir şey var. Birinde böyle yemyeşil bir tane kıyafet var. Bu seti ben daha hiç kimsede görmedim. Hiçbir YouTuber'da görmedim arkadaşlar. Üzerinde bom yazıyor. Bu şekilde roket ya çok saçma sapan bir set. Ama ben bunu eskiden yayıncı turnuvalarında giyiyordum. Yayıncılar da bana soruyordu nereden aldın diye. Çok eskiden aldım. Böyle etkinlik kısmından almıştım arkadaşlar. Şuradan işte e-sporcu merkezine girip falan oradan bir sandık toplayıp UC harcayıp falan alıyordu. Hiç kimsenin böyle görmediği etmediği bir yerde. Çok nadir bir set. Oyunda ben daha kimsede görmedim. Böyle geçen bir tane lobide bu videoyu da nasıl çekeceğim hani aklıma geldi. Lobide kapışırken çocuğa bu seti gösterdim. Oha lan nereden gördün o seti? Çocukla kapışıyorduk böyle. Kıyafet kapışıyorduk ya. Ben de benim de neyime kıyafet. Ha, destansılarımıza bakalım. Destansımız kaç tane varmış? En son kaç tane vardı hatırlamıyorum. Vallahi yüzü geçmiş olması lazım. Başarımlar kısmına basalım. Öyle millet gibi 300 destansımız, 500 destansımız yok arkadaşlar bizim. Biz garibanız. Ben de sizdenim. Kendi cebimden para harcamıyorum. pubg Mobile ne yorlarsa. Heh, şimdi bakalım kaç olmuş? 109 tane olmuş arkadaşlar. Yani 5 yıldır video çekiyoruz. 5 yıldır bu hesapla bir şey yapıyoruz. 109 destansı yapmışız. Zaten bunun herhalde bir 30 tanesi 40 tanesi Royal Pass'ten gelmiştir. Belki de 50 tanesi Royal Pass'ten gelmiştir. Onun dışındakileri de hep dediğim gibi kendimiz şansa çıkardık. Gördüğünüz gibi demin 10 UC'ye bir tane günün ilkinden çıkardım arkadaşlar. Umarım tanıtım hoşunuza gitmiştir. Diğer YouTuber'lar gibi böyle 20-30 dakika video yapamam. Benim envanterim bu kadar arkadaşlar. Yani şöyle 3-5 kere aşağı kaydırdığın zaman zaten bitiyor destanslar ve yarısı nereden bakıyorsanız yarısı Royal Pass. O yüzden çok fazla göstereceğim bir şey yok. Silahlarımı da gösterdim. Sadece işte şunlarda 4'er seviye var. Şunlar 4 seviye full. Bunlar da birer ikişer seviye yüksek. Bir de şeylerde sniper'larda 4 seviyem var. Başka da bir şey yok. Bu kadar bizde. Ama dediğim gibi bir tane video çekmek istiyorum. O 110 tane parçacığı böyle bir 150-200 tane yapıp beraber bir hesap fulleme videosu çekmek istiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar PUBG Mobile'de bu ara bir etkinlik var. PUBG Mobile'in kendisi düzenliyor bunu. Bir önceki videoya gidip onu izlerseniz eğer orada siz de gidip böyle haftalık veya aylık UC nasıl alacağınızı bedavaya gösterdim efendim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.